Eğer bir gün ansızın ölürsem, gülen yüzlerle uğurlayın beni. Mezarımın başına bırakın yuvasız kuşlar gelsin. Sevda şarkıları söylesinler başucumda. Bir demet papatya koyun mezarıma. Ruhum seviyor, sevmiyor desin. Sonunda seviyor çıksın. Umutlar doğsun benliğimde. Azabın hecrine katlanabilsin yüreğim. Bir bükle gülümsemelerde. Eğer bir gün ansızın rüyanıza girersem, dualardan mahrum bırakmayın beni. Ruhumun duaya susamış her noktasında yalnız bırakmayın. Mezar taşımı bırakın isimsiz kalsın. Etrafında yedi verenler atsın. Gökyüzüne duaya durmuş laleler baksın. Damla damla yağmura hasret bu gönlüm yerine. Onlar yağmurdan nasibini alsın. Ben ölürsem ağlamanızı istemem. Beni en sevdiğiniz halimle hatırlayın. Farz edin ki çok uzakta bir yerdeyim. Her kalp atışınız bir adımındayım. Tıpkı bir gün çıkıp gelecekmiş gibi heyecan olsun yüreklerinizde. Kim bilir, bir buluşma gününde gayret kapılarını ben açarım sizlere. Eğer bir gün ansızın hatırlarsanız beni, sevgiyle, eşdeğerde olsun ismim. Çocuklarınızın beyninde masal olsun. Bilinmeyen ülkenin kahramanı. Tekrar tekrar dinlensin. Dinlendikçe benimsensin.
Eğer bir gün isteklerim fazla gelirse size, bırakın masalım burada bitsin, değmesin kimse. Bir gül bırakın denize, yunuslarla yolculuk yapsın, yosunlarla yoldaş olsun. Kalsın hayalim özellerde, bilinmeyen ülkelerde.